Ben Olcay Ovalı Eyüp, ofis arkadaşım, Eyüp'te mimarlık arkadaşlarım İbrahim ve Hakan ile bu yarışmaya katıldık. Sürdürülebilir enerji kaynakları dünyamız için çok önemli. Biz de bu konuda katkı sağlayabilmek adına bu yarışmaya katıldık. Yapımızda kullandığımız rüzgar bacaları doğal bir iklimlendirme sağlıyor. Bu sayede hem oralı hem de günümüzün izlerini taşıyan bir yapı ortaya çıkarttık.
Ben Derya Yüce. Türkiye'de bu kadar tek bir örnek temsil edecek projenin parçası olmak bizim için oldukça heyecan vericiydi. En başından beri oldukça farklı, çok açık bir süreç yaşadık. Türkiye için tek, dünya için çok öncü bir proje. Bu sebeple buna bir katkı sağlayabilmek, bu projenin en başından beri içinde olabilmek bir mimar için çok özel bir durum.
İsmim Sacit Arda Karaatlı, Kağıt Mimarlık Bürosu'nun kurucu ortağıyım. SCADA binası, SCADA yarışması açılan yarışmalar arasında bence en enteresan yarışmalardan biriydi. Çünkü Türkiye'nin tek çöl iklimine haiz toprağından bahsediyoruz. Oldukça şiirsel bir yer, yirmi milyon metrekarelik bir güneş enerji santrali kurulumunun yanından geçerek vardığınız bir yapıdan bahsediyoruz. Bu proje özelinde varoluşunu bizzat her gün doğudan doğan ve batıdan batan o güneşten alan güneş panellerinden çıkacak bilgiyi var etmek, koordine etmek ve bunu yorumlamak amacıyla kurulacak bir binanın da bizatihi bastığı topraktan var olması, bu topraktan türemesi ve hatta belki de işi bittiği zaman bundan otuz sene sonra yine o toprakta kaybolması bize hem çok şiirsel hem de çok anlamlı gelmektedir.
Benim ismim Tunahan Koç. E, bu coğrafya içerisinde biraz daha e, hayvanların içgüdüsel tavırları bizim e, dikkatimizi çekti ve bunun üzerine yoğunlaştırdık düşüncelerimizi. Bugün de sunumumuzu yaptık. Bu süreçte e, bu yarışma açılmasına katkı koyan herkese teşekkür ediyoruz.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey bu süreç içerisinde hemen bu çok evrensel gibi görünen teknolojinin yerle, coğrafyayla, yapım teknikleriyle ilişkili bir arayüzünü ortaya çıkarabilir miyiz ve sürdürülebilirliği bu anlamda hem tarihsel referansları hem de geleceğe bir perspektifle yeniden bağlamanın alternatif yollarını bulabilir miyiz yönünde oldu. Bu süreçte iki aşamalı olarak ilerledi. Önce mimarlar portfolyolarını ilettiler. Oradan yapılan bir seçim sonucu tasarımlarını geliştirdiler. O tasarımlar bir ara toplantı sonunda tekrar ele alındı, revize edildi. Ve bugün itibariyle de tekrar e, jüriye ve aynı zamanda işletmeyi yapacak e, yönetici kadroya sunuldu.
Caner Bilgin ben. Bilgin Mimari Tasarım Stüdyosu kurucu ortağı. Eşimle birlikte yürütüyoruz stüdyoyu. Projeye Vaha ismini koyduk. Çünkü ufuk çizgisine kadar uzanan kurak toprakların tam da merkezinde sürdürülebilir enerji sistemlerinin bir yansıması, bir temsiliyeti olarak doğanın ve teknolojinin bir araya geldiği bir yapı kurgulamaya çalıştık. İnsanı merkezine alan, teknolojinin ve doğanın birlikte temsil edildiği bir alan olarak yorumluyoruz bu yönetim ofisini. Yapının dış cephesinde ise kullandığımız yansıtıcı yüzeylerle birlikte yapıyı hem görünmez kılıyoruz hem de tam da bu yansıtma sayesinde görünür hale getirmeye çalışıyoruz.
Caner merhaba, Melike ben. Nasılsın? Biz e, yoğun bir günün ardından e, son kararımızı verdik. E, seni ve ekibini tebrik etmek istiyoruz. E, yarışmanın birincisi oldunuz. Yolunuz açık olsun.